Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hasıta yapacağız. Hasıta için neler gerekli? Bir bardak un, bir bardağa yakın toz şeker, iki bardak su, iki kaşık tereyağı. Şimdi bunları karıştıralım. Önce karıştırma kabımıza sıvı malzemeleri koyalım. Böylece daha kolay karıştırmış olacağız. iki bardak suyu koyduk. Bir bardak toz şekeri ekledik. Ve bunu da ekledik. Şimdi bunu karıştıralım pürüzsüz bir hal alıncaya kadar. Bu arada yağımızı da koyalım, yavaş yavaş erisin. Altını da açayım. Evet. Topak kalmayacak şekilde bunu karıştıracağız. Eskiden annelerimizin sık sık yaptığı bir lezzet. Şimdilerde unutuldu bu. Unutulsun kalsın istemiyorum. Yapımı çok kolay, çok lezzetli bir yemek. Tatlı diyebiliriz, kahvaltılık diyebiliriz. Evet, bu da oldu. Şöyle her ihtimale karşı süzgeçten geçirelim. Şimdi karıştıra karıştıra pişireceğiz bunu.
这次我真的睡着了。
Şöyle bir biraz tadına bakalım. Evet, olmuş. Çok çabuk hemen oluveren bir tatlı. Evet, çok güzel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin.